Selam arkadaşlar, bugün bomba bir yerdeyim. Eşkıyanın karargahı. Şöyle bir bakın. Çevirme. Her yer çevirme. Şu tarafta biz alan taramayla baktığımızda biraz da oyulma gibi olmuş. İçeri giden bir oda mevcut ama şu ön plan baktığımızda şu ön plan ne diyor? Ben buradayım, zirve adamı diyor. Şuraya bakın. Kafalar, her şey burada. İşaretler de var. Ama ben burada şimdi arkadaşlar geçen söylemişsiniz abi görüntüleme cihazıyla bir eğitim videosu çektirmediniz. Ben de burada metal tespit etmiştik bundan bir yıl önce. Hala burada duruyor. Burada bir sadece metal var ama yapı yok arkadaşlar. Burası böyle bu şekil kalmıştı. Bu bölgeye de yeni gelebildim yıldan sonra. Dedim burada tam zirve 1 4D görüntüleme cihazını da arkadaşlar burada gördüğünüz gibi zirve 1 4D görüntüleme cihazıyla burada bir metal, çok uzun yıllardan kalma bir metal var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Burada bunu eğitim videosunu size çekeceğim. İlk başta bir zirve 1 ile bir bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi burayı eğitim videosunu zirve 1 ile bakacağım. Ondan sonra zirve 1 4D görüntüleme cihazıyla da tam net olarak burada size bir eğitim videosu çekeceğim. Ama buradaki metal hala duruyor mu? Bunu zirve 1 ile bir teyit edelim. Evet. Burada şöyle baktığımızda burada durduğunu belli etti. Şöyle gidelim. Burada göğsümüze çarpı yaptı. Bir daha bakalım. Net. Söze gerek yok. Altta arkadaşlar bir metal burada var. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi burada bir metal var. Zamanında belki burada diyorum karargahını yaparken eşkıyalardan kalma bir metal burayı düşüp burada kalmış olabilir. Eski bir silah, eski bir demir, eski bir belki de yemek yaptıkları kap burada kalmış olabilir. Bakın net tutuyorum. Atış şekli, bir derinlik alalım.
Evet, 40-45 santimde bir metalımız var arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 40-45 santim. Bir daha buradan bakalım. Şöyle durarak bakalım. Döndü. Net. Zirve birlerimiz burada dursun. Şimdi arkadaşlar gelelim. Şöyle yaklaş. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu zirve 1 4D görüntüleme cihazı. Süper sensörlü 10 metreye kadar net çekim yapabiliyor ama 15 metre olarak biz bunu satabiliyoruz. Metalların büyüklüğüne göre 15 metreye iniyor. Normal 30 santim metallarda da 10 metre yapılarda başarılı bir cihaz arkadaşlar. Cihazımızı açıyoruz, göster. Cihazımız görüyorsunuz mavi ışık yandı. Yandıktan sonra telefon programımıza gelelim. Telefon programımıza gelelim şimdi arkadaşlar. Programımızı açıyoruz. Şöyle gelelim. Biz isterseniz bir canlı tarama yapalım. Evet arkadaşlar, şurada gerçek zaman yazar. Gerçek zamana bastığımız zaman bu canlı tarama arkadaşlar. Pointer özelliği. Farkındasanız şu anda 2500'lerde başladık. Cihazı ben gidiyorum. Burada değişen bir şey yok. Bak 2500'lerde. Bakın 2500'lerde o değerli verilen yere doğru gidelim. Alacak. Şu anda 4000'lerde bakın geri çıkalım. 2500'lere geldi. O canlı metalın olduğu yere geldiğimizde görüyor musunuz? Metalın üstünden daha tam denk gelelim. Şu anda gene de 2300'lere düştü. Şöyle biraz gezelim. Başka yerlerde. Buralarda da 2597. Yan yan gidelim. Yan yan gidelim. Metalın üstüne geldiğimiz zaman görüyorsunuz oranı. Şöyle biraz eğileyim. Bakın. Şimdi görüyor musunuz? Şu anda metalın üstündeyim. Grafiğe bakın. Sabit kalıyor. Bakın. Şöyle çıktık. Normala döndü. Normala döndü. Tekrar normal metalın üstüne geldim.
Tam metalın üstüne. Şu anda metalın üstündeyim. Görüyor musunuz? Bir daha ayağa kalkarak yapalım. Buralarda yanlarda 2500 civarı. Bakın 2500 normal yerler. Metalın üstündeki rakamı görüyor musunuz? Şu anda buldu, kıpkırmızı oldu. Metalın üstünden çıktım. 2400, 2480'e geldi. Şimdi bu canlı aramada metalı tespit ettik. Şimdi arkadaşlar geçelim böyle. Şuradan bağ yapacağız. Yerel tarama yapacağız. Bakın arkadaşlar. Yerel taramada nasıl yapacağız? Bakın. Burada 30'ar santimde buraya adım sayısını, burayı ben arkadaşlar 11 yapacağım burayı. 10 yapayım ya da ideali 10, 11 de ben bunu 11 yapayım. İdeali 11 olsun hadi sizin için. Video da biraz uzun olacak ama kusura bakmayın. Eğitim videosu istediniz. Evet, şu anda 3 metreden gördüğünüz gibi 3'e 3 6 metreyi tarayacağız arkadaşlar. Basıyoruz, net görüyorsunuz. Bakın 11'e 11 yaptık. Şu anda buraya geliyorsunuz. Okey çekiyorsunuz şurayı. Şurayı bastık. Bağlanıyor ve cihaz bağlandı arkadaşlar. Örnek alabiliriz. Şimdi burada ben size cihaz eğitimi vereceğim arkadaşlar. Soldan başlayacağım. Sağa gideceğim. Şimdi bu programımızı biz yüklediğimizde, bu programı arkadaşlar bir telefona yüklediğinde 3 sefer hakkım var. Herhangi bir telefona yüklersen 3 seferden sonra lisans kodu alman gerekecek. O da ücretli. Bu programı yüklediğin zaman öteki telefona vay tablete mi silmeyin. 3 sefer silerseniz bir programı yüklediğiniz telefondan 3 hakkınız gider. Ondan sonra ücretli almak zorunda kalırsınız. Ona göre de bunu da size söyleyeyim. Şimdi bizim burada telefonumuzdan basacağız. Buradan ben 11'e 11 vuracağım. Buradaki metalı size tespit edeceğim arkadaşlar. Başlıyorum. İlk verimiz dik duracak. Soldan sağa gideceğiz. Bu videoyu mutlaka izleyin. Verimizi dik tuttuk. Bir bastık.
Şimdi burada 11 vurdum. Ne yapacağım hemen? Böyle 30 santim bu tarafa çekiyorum. Bak sensörü bozmadan. Şimdi geri geri gideceğim. Şimdi ne yapacağım? 11'i vurdum. 30 santim bu tarafa kayıyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi 30 santim hiç bozuyor muyum sensörü? Bu tarafa geri kayıyorum. Bakın. 11. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar gördüğünüz gibi bu tarafa kayıyorum. Sensörün açısını nasıl tuttuysam öyle devam ediyorum. Kaldırmıyorum çok, bozmuyorum. Aynı devam ediyorum ki net bir görüntü alayım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? 30 santim bu tarafa kayıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Bu şekil bu tarafa kayıyorum. Bu sensöre çok dikkat ediyorum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Tekrar bu tarafa kayıyorum.
3 hattım kaldı. Tekrar bu tarafa kayıyorum. 30 santim. Dengeli tutuyorum. Dümdüz farkındasanız hiç oynatmıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar bu yanı kayıyorum. Bakın. Tekrar 30 santim bu tarafa kayıyorum arkadaşlar. Son attım. Yakaladığım veriyi görünce şok olacaksınız. Gelin şimdi. Yallahi bismillah. Şurayı bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şu anda burada net olarak arkadaşlar burada biz her şeyi bulmuşuk. Burada biz arkadaşlar metalı net olarak burada tespit etmişik. Net olarak burada tespit etmişik. Şöyle bakalım. Şekil bakalım. Izgarayı kapatarak bakacağım size. Izgara kapalı. Görüyor musunuz? Metal burada. Net mi arkadaşlar? Burada metalı net olarak yakalamışık. Görüyorsunuz net olarak yakalamışık. Şu şekilde yaptığımızda 3D görüntüsüne bakın. Evet. Şuraya bakın. Ben maksat size şey göstereceğim. Görüyor musunuz? Metalı göstermek için 3D görüntüsünü yapıyorum. Bakın. Dümdüz. Bu metalı net olarak şöyle yaklaştırarak da çekebilirsin. Metalı net olarak arkadaşlar burada. Metalı burada net olarak görebildik. Bakın. Şu. Görüyor musunuz? Bakın. Bu 3D görüntüsü. Bakın.
Kırmızılık içinden şöyle görüyor musunuz? Yani o kadar düzgün bir şey ki bu arkadaşlar, görüyor musunuz? Metal net olarak böyle çıkmış. Hiç böyle bozulma, sarpma, hiçbir şey yok. Şöyle kırmızılıktan da görüyorsunuz. Bak dümdüz bir metal olduğuna kadar belli. Izgarayı bir açalım. Izgarayı açtık. Izgarayı açtıktan sonra burada biz şöyle baktığımızda bakın. Eksi 62 artı 62 eksi diyor 301. Burada bir arkadaşlar bir demir var. Toprak altında çok kalmış. Burada bir demir var, bir de değerlisi var arkadaşlar. Burada bayağı bir yüzeyde olduğu için bu kadar çok rakam çok çıktı. Yüzeyde olduğu için gördüğünüz gibi büyük bir demir var burada. Mesela 30-60 santim büyüklüğünde burada bir demir var. Şöyle bakın, iki tane şeyde çıkmış. Adım sayısı 30'lardan vurduğu zaman 60, bir de bu yandaki adım sayısında çıkmış. Hemen hemen 70 santimlik bir burada bir arkadaşlar 70 santim 80 santimlik burada bir demir var. Net olarak burada bunu tespit ettik. Derinliğine bakalım. Derinliğine nasıl geçiyoruz? Derinlik şurada var bakın. Kapalı ya şu anda. Açıyoruz. Açtıktan sonra şurayı bir tıklıyoruz. Bu derinliğe geldi. Derinliğe geldiğimizde arkadaşlar şöyle bakalım. Bakın. Şimdi derinlikte diyor ki 50 63 51 diyor. O pozitif artı olan yere baktığımız zaman, sayısal değere baktığımız zaman 72 50 diyor. 13 37 diyor. 6.17 17 santim diyor. Yani burada biz ortalamaya baktığımızda arkadaşlar burada metal en çok da yakın olarak burada değeri biz kaç yaparız? 72 santim ya da 50 santim arasında burada metalı tespit etmiş oluruz. Böyle deriz. Yani biz size bunu derinliğini ne deriz? Ortalamaya baktığımız zaman burada da 52, farkındaysanız burada da 50, burada da 72 vermiş. Burada da 37 santim verdiğine göre ne yaparız? Buranın ortalaması en çok da 50'şer santim olduğuna göre 50 ile 72 santim arasında arkadaşlar burada bir metal var. Bu derinliği de kapattığımız zaman şunu kapatırız tekrar. Burayı da tekrar bastığımızda bu normala döner. Gördüğünüz gibi Eksi 62 artı 301 vermiş arkadaşlar. Yani burada metal çok büyük. Burada renkler kafa karıştırmasın. Kırmızı olan ya da mavi olanmış. Burada kırmızı olan metal olarak burada görmeyin. Burada sayısala bakarız. Biz baktığımızda 62 34 vermiş, görüyor musunuz? Aşağısında da 301 yermiş. İki sefer yerden gittiğimiz zaman algıladığı için burada ne yapmış? Eksi 12 vermiş. Artı 288 vermiş. 288 vermiş. Aynı yakalamış bak şurada, farkındaysan. Şöyle yaklaştır. Bu birinci hatta yakaladığı 62 301 artı eksi, gördüğünüz gibi burada da aynı. Eksi 12 vermiş, 288 288 vermiş. Yani burada net olarak bunu tespit etmişik arkadaşlar. Şöyle de ızgarayı kapatalım. Izgaramızı da kapatalım bir net olarak bir bakalım arkadaşlar. Şöyle de baktığımızda burada net gördük. Tamam, şimdi burayı böyle baktık. Bir de 4D görüntüsüne bakalım arkadaşlar. Burada 4D görüntüsüne bakacağız şimdi. Ah, şuna bak. Boşluğun içinde bu 4D görüntüsü. Bakın arkadaşlar. Sarı olan metal. Görüyor musunuz? Net çıkmış. Her şey o kadar düzgün ki. Bakın. Net çıkmış. Şöyle yapalım. Bakın. Oo, kabak gibi ya. Şuraya bakın ya. Burada da sayısal ve derinliğine baktığımızda da burası arkadaşlar aynı 50'şer santimde burada olduğunu net görebiliyorsunuz. Bakın. Bir metalın bu kadar net çıkmasını görüyor musunuz arkadaşlar? Bir boşluğun içinde metal bu kadar net çıkmış. Bu 4D görüntüsünde her şey net belli oldu. Görüyor musunuz? Şu şekil bakın. Kabak gibi. Bu da 4D'de 50 santimde olduğu, bak şurası 150, metalın olduğu yer 50 santimde derinlikte bir metalın olduğunu görüyorsunuz. Bakın şu şekil burada metal net belli oldu. Şekile bakın, bozukluk var mı? Hiç bozukluk yok. Bir efsane ya. Şuna bak, görüntüye bak. Gerçek efsane ya. Şu şekil çevireyim bir de yukarı doğru. Böyle kalsın. Üstten bak. Bu üst taraftan bakış açısı. Bu da alttan bakış açısı. Net arkadaşlar. Bunu da bu şekil size öğretmiş olduk.
Bir çekime başlamadan önce yeraltı tarama yaparken arkadaşlar bunu göstermemiştim. Şurayı isim verebilirsiniz. Mesela burası Eşkıya'nın karargahı yazabilirsiniz gördüğünüz gibi. Burada çekime başlamadan burada 11 10.000 yaptığın zaman 3 metre ile 6 metreyi tararsınız. Net olarak böyle bir görüntü almak istiyorsanız arkadaşlar, böyle net bir görüntü almak istiyorsanız şu ızgarayı da açalım. Net böyle bir görüntü almak istiyorsanız gördüğünüz gibi böyle bir net görüntü almak istiyorsanız metal tespitini de burada net gördünüz. Eksi 12 288 çok yüzeyde büyük bir metal varmış arkadaşlar. Burada da eksi 62 artı 301. İki sefer hatta algılamış metalı tespit ettik. Bu zirve 1 alan tarama çiftli kullanım zirve 1 4D görüntüleme cihazı videolarıyla böyle güzel bilgileri paylaşmaya devam edeceğim. Her zamanki dediğimiz gibi kaçak kazılardan uzak duralım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.